Hakan İnanır 1992 yılı Anadolu Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünde lisans eğitimini tamamlamıştır. Aynı zamanda Yeditepe Üniversitesi Eğitim Ekonomisi ve Planlaması Yüksek Lisans, Anadolu Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri lisans mezunu olup, hayat boyu öğrenme kapsamında Bilgi Teknolojileri ve Sosyal Medya Yüksek Lisans ve Tarım Teknolojileri Ön Lisans programlarına devam etmektedir. 1993-2008 yılları arasında Türk Telekom'un Taşra Teşkilatı'nda teknik ve ticari birimlerde çeşitli yönetim kademelerinde çalışmıştır. 2008 yılında Türk Telekom Genel Müdürlüğü'nde eğitim, sağlık ve spor sektörleri kamu projelerinden sorumlu grup müdürü olarak çalışmaya başlayan İnanır, 8 yıl boyunca bu sektörlerdeki ICT dönüşümüne yön veren tüm mega e-devlet projelerinde yer almıştır. 2016-2023 yılları arasında Doğa Koleji Bilişim ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdür Yardımcısı görevini yürütmüştür. Bu dönemde yurt içi ve yurt dışında birçok etkinlikte şahsı ve kurumu adına teknoloji ödülleri almıştır. 2023 Mart ayından itibaren Bulutistan'da bulut operasyonlarından sorumlu icra kurulu üyesi ve CTO olarak çalışmaya başlayan Hakan İnanır, Bulutistan'ın Türkiye ve yurt dışındaki veri merkezlerini işletmekte olduğu altyapının işletmesi, dijital transformasyonu ve şirket vizyonuna uygun olarak geliştirilmesinden sorumludur. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Hakan İnanır'ı sahneye davet ediyorum.
Merhabalar, iyi öğleden sonralar. Benim işim de zor, tıpkı sizin işiniz gibi. Öyle, siz yemekten önce buradaydınız ama şimdi yemekten sonra buradayım. Siz kulaklık takmadığınız <laughs> için tabii benim ne demek istediğimi anlamıyorsunuz. İsmim Hakan İnanır, şahsım ve şirketim Bulutistan adına Hazirun'u saygıyla selamlıyorum. Sabahtan beri tüm katılımcıları büyük bir heyecanla, dikkatle dinledim. Çok teknik, derinlemesine teknik sunumlar da vardı. Ben işin biraz felsefi boyutunu ele alan bir sunum yapmaya gayret edeceğim size. Bunu ülkemizde ve şirketimizde yapılmakta olan faaliyetlerle bağdaştırıp 20 dakikada tamamlamaya çalışacağım. Hiç endişe buyurmayın. Saatimi 20 dakikaya geriye doğru saymaya başlattım. 20 dakikada ötünce ben de sahneden ineceğim. İlk önce bulut bilişimde aslında sabah Hüseyin Hocam çok güzel bir resim çizdi. Dünyada piyasa ne kadar, ne oluyor, ne bitiyor. Bulut pazarında dünyada ülkeler ne durumda? Bulut bilişim pazarında biz ne durumdayız? Ona bu infografikte değinmeye çalıştım. Gördüğünüz gibi dünyanın en büyük ülkeleri Amerika 250 milyar dolarlık bir bulut bilişim pazarına sahip.
Onun onda biri kadar olanı, hepsini saymayacağım. 25 milyar dolarlık pazar payına sahip olan Almanya var burnumuzun dibinde. Ve Türkiye olarak da biz şu anda 400-500 milyon dolarlar onun üzerine çıkmaya çalışan bir bulut bilişim pazarına sahibiz. Türkiye'deki bulut bilişim pazarının büyüklüğünü unutmayın lütfen. 500 milyon dolar civarında. Birazdan çünkü Bulutistan'ın büyüklüğüyle birleştirdiğim zaman aslında daha gidilecek çok yer olduğunu rahatlıkla birlikte istişare etmiş olacağız. Dijital iş modellerinin geleceğine baktığımız zaman IDC'nin bir raporuna göre 2027'ye kadar dijital dönüşüm merkezindeki işlemci gücünü sağlayan şirketler kendi ayırdıkları bütçenin %40'ı aslında bulut bilişime doğru kayacak gibi duruyor. Bu 2030'da %80'e ulaşacak. Demek ki artık kendi bünyelerinde yatırım yapmak yerine hizmetlerini buluta doğru taşıyacaklar anlamına geliyor. Bu bizim ülkemiz için şu anlamda da çok stratejik. Sabahleyin mesela sunumu yapan hanımefendi yine bir Amerikalı üreticinin temsilcisi olarak buradaydı. Biz ne yazık ki Türkiye'de herhangi bir donanım üretmiyoruz. Ben de bir mühendisim, bunu utanarak söylüyorum. Ne yazık ki bir şey üretmiyoruz Türkiye'de. Hep yurt dışından ithal ediyoruz. Onun için ölçek ekonomisinin çok rahatlıkla kullanılabildiği bulut teknolojilerinin hızla artacak olması aynı zamanda bir kamu politikası. Hatta Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nde başlatmış olduğu çalışmalar var. Eminim birçoğunuz bilgi sahibidir ya da içindesinizdir. Kamunun kendi veri merkezi yatırımı yapmasının aslında işte uzmanlık alanın neyse uzmanlık alanın dışına çıkma, kendi işini yap. Bu tip işleri de benim onaylayacağım bulut servis sağlayıcılarından hizmet al şekline doğru dönüştürmesiyle aslında şekillenen bir döneme doğru giriyoruz. Buluta geçişin arkasındaki firmaların aslında şeylerine, yani önceliklerine işte ne diyorlar? Daha fazla ölçeklenebilirlik, iş sürekliliği, maliyet gibi birçok başlık var ama ölçeklenebilirlik konusu birinci sırada. Yine biraz önceki slaytta söylediğim gibi aslında donanımın alındığı gün artık o donanım ikinci el oluyor biliyorsunuz ve eskimeye başlıyor. Siz bunu ölçekli bir şekilde büyütemiyorsanız ve bunun için yeni yatırım yapmanız gerekiyorsa, işte benim gibi yıllarca IT yöneticiliği yapmış birisi daha iyi, benim gibi arkadaşlarımız daha iyi bana destek vereceklerdir. Bunun her seferinde bütçelendirilmesi, alınması, işte ilgili birimlerden onayın alınması süreçleri gerçekten çok yıpratıcı olabiliyor. Ve onun ötesinde de çok ciddi insan kaynağı barındırmanız gerekiyor. Buna göre enerji yatırımı yapmanız gerekiyor. Onun için birinci sıraya birçok şirket de benim gibi düşündüğü için ölçeklenebilirliği ön plana çıkarttığını görüyoruz.
Çevre ve bulut bilişim yine birlikte anılır oldu. Yine benim içinde bulunduğum Türkiye Bilişim Derneği'nin bir takım çalışmaları var bu konuda. Malumunuz Avrupa Birliği kendi düzenlemelerini getiriyor. Türkiye'de Avrupa Birliği'nde olmasa da Avrupa Birliği'ne uyum süreçlerinde aslında birçok çalışmayı paralelinde ya da hemen akabinde takip ediyor. Türkiye'nin Avrupa Birliği uyum süreçleri kapsamında Avrupa Birliği diyor ki kendi şirketlerine, sen diyor eğer diyor bir ürünü ithal edeceksen o ürünün üretilmesi aşamasında kullanılan enerjinin temizliği sana uygulayacağım vergiyle ters orantılı olacaktır diyor. O ne kadar temizse da doğru orantılı olacaktır diyor. Ne kadar temizse ben de sana o kadar düşük vergi uygulayacağım diyor. Hatta 2030'da karbon salınımının %55'e, 2050'de bunun sıfıra düşürülmesiyle ilgili çalışmalar var Avrupa Birliği'nde malumunuz. Bulut bilişim aslında bunu çok iyi destekleyen bir sektör diyeyim ben size. Daha önce, bundan yıllar önce telko sektöründe çalışırken yeni şeyler çıkmıştı. Bu video konferans cihazları çıkmıştı. Ben o zaman Ankara'da çalışıyorum işte Hüseyin Hocamlar gibi. İstanbul'da toplantı yapmak mı daha ucuz? Video konferans cihazı satın alıp yoksa uçakla gidip gelmek mi daha doğru diye karbon ayak izimizi deklare etmeye falan başlamıştık. Hatta bu bir pazarlama taktiği olmuştu ki bugün artık bu pazarlamanın ötesinde bir çevre için ve sürdürülebilirlik için bir gerçek. Yeşil enerji çok kritik bir hal aldı. Ülkemizde bugün hizmet veren veri merkezlerine baktığımız zaman aslında bunların kaç tanesi temiz enerjiyle çalışıyor? Bu da tartışılır ama bundan sonrakiler en azından o eğilimdeler diye söyleyebiliriz. Türkiye'de de bu dijitalleşme hız kazanıyor. Şirketlerin büyük bir kısmı evet ben dijitalleşme yolculuğunda artık bir takım değişimlere uğruyorum diyor. Bu istatistiklerle çok fazla canınızı sıkmayacağım. Bu bulut müşterilerinin motivasyonu da yine aynı. Benzer diyeyim daha doğrusu. Bağımsız olmak istiyorlar. Performans, ölçeklenebilirlik, maliyet bunlara göre kendi kararlarını verip artık bulut teknolojilerini daha fazla kullanır oldular. Peki Bulutistan bunun neresinde? Bulutistan firması 9 yaşını kutlayan, 9 yaşında benim tabirimle afacan bir çocuk. İki tane Türk girişimcinin kurmuş olduğu %100 Türk sermayeli bir şirket. Ve tabiri caizse de Don Kişot gibi yel değirmenlerine karşı yapılmış bir hareket aslında. Microsoft'ta üst düzey yönetici olarak çalışan şirket kurucularımızdan bir tanesi bir gün Azure'la uğraşmak yerine Türkiye'nin kendi bulutuna kavuşması gerektiğini düşünüyor. Bir başka kafadar arkadaşıyla beraber varını yoğunu satıyor ve bu şirketi kuruyorlar. Şu anda gelmiş olduğu noktada Bulutistan, Türkiye sektöründe hizmet vermekte olan hyperscaler'lar var. O hyperscaler'ların hepsinden zaten sizler de hizmet alıyorsunuz. Bir şekilde özel hayatımıza da dokunuyor. İşte Bulutistan bu şirketlerin de bulunmuş olduğu pazarda bazı sektörlerde 3. sırada, bazı sektörlerde 4. sırada büyüklüğüyle göz dolduruyor. Bulutistan daha çok tabii bir public cloud sağlayıcısı değil, private cloud sağlayıcısı diye addedebiliriz. Hizmet vermiş olduğu kesim daha çok kurumsal şirketler, firmalar. Özellikle retail sektöründe söz sahibi bir noktaya gelmiş durumda ve büyümesini de hızlı, hızlı bir şekilde devam ettiriyor. Türkiye'de şu anda 3 değişik şehirde 6 adet veri merkezinde işlettiğimiz nodlarımız, sistemlerimiz var. Bu sene itibariyle, 2024 itibariyle Almanya'da Frankfurt'ta yeni nodumuzu açtık. Oradaki Equinix Data Center'lar, veri merkezlerinden bir tanesinde. Ve yine 2 senedir aslında hizmet vermekte olduğumuz Azerbaycan, Bakü'de bu yıl itibariyle oradaki sistemlerimiz üzerinden de müşterilerimizin bir kısmını Bakü'nün içerisinde kuruyor olduğumuz veri merkezinden hizmet vermeye de devam edeceğiz. Böylece aslında baktığımız zaman coğrafyada büyüyen ve ilk defa belki de bilmiyorum, hani başka şirketler de var tabii ki, bizim sektörümüzde de var, yurt dışına doğru giden hızlı bir şekilde kendi coğrafyasından başlayarak dünyanın farklı ülkelerine gitmeye çalışan, büyümeye çalışan bir bilişim şirketi ki bunu Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi ve Teknoloji Bakanlığımız da gördü. Yine çoğunuzun malumudur, Turcorn 100 programı var. Bu Turcorn Unicorn olma adayı olan şirketleri kabul ettiği bir program devletin. O programa dahil olan tek Cloud Service Provider Bulutistan ve bu kapsamda da büyümeye devam ediyor. Şimdi hatırlıyor musunuz? İlk slaytımda şey demiştim, 500 milyon dolarlık bir şeyden bahsetmiştim. Türkiye bulut bilişim pazarından bahsetmiştim. Ama şimdi diyorum ki unicorn olmaya yolculuğunda giden bir Bulutistan'dan bahsediyorum. Unicorn ne demek? 1 milyar dolar demek. Aslında Bulutistan Türkiye bulut bilişim pazarının tamamına hitap etse bile hala bir o kadar daha ihtiyaç var. Yani onun için aslında Türkiye'nin potansiyeli çok yüksek ve büyümeye devam ediyor. Ama Bulutistan da sadece Türkiye'de kalmayıp Almanya'da, Azerbaycan'da, Ağustos ayından itibaren Dubai'de ve yıl sonunda Londra'da açacağı yeni nodlarıyla aslında coğrafyaya doğru büyüyerek bu hayalini gerçekleştirmeye çalışıyor. Bu bir yolculuk hepinizin malumu. Bu işin felsefesi nerede? Bulutistan'ın sunmuş olduğu temel hizmetleri aslında bu slaytta görebilirsiniz. Dediğim gibi hem zamanı da etkin kullanmak adına tek tek saymayacağım. Yarısını tüketmişiz bile. Bu işin felsefesi şurada. Biz Türkiye'den çıkmış ve büyümeye çalışan bir şirketiz. Aslında Amerika'nın, Çin'in, çok büyük ülkelerin elinde bulundurduğu bilişim sektörüne doğru bir hamle yapıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Dolayısıyla dün 19 Mayıs 1919 Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız. Bu arada hepimizin kutlu olsun. Ben 53 yaşındayım. Salonun en yaşlılarından birisiyim ama ben de kendimi çok genç hisseden birisi olarak bunu söylüyorum. Bizim gidecek çok yolumuz var ama bizim mutlaka aynı adımları takip etmeyip farklı şeyler de yapmamız gerekiyor. Aynı adımları takip ettiğimiz kimseyi geçemeyeceğiz. Onun için şu anda tersine bir hamle başlattı aslında Bulutistan. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bu anlamda bu salonda bulunan Hazirun'un bu tip çalışmalarda bizimle birlikte hareket etmesi ya da bizim burada olmamız bence çok kıymetli. Bunlar çok tarihi anlar diye düşünüyorum. Biz dediğim gibi kurumsal şirketlere birçok hizmetler veriyoruz ama aynı zamanda open source tarafını da destekliyoruz. Ve kendi bir tane ürünümüzden örnek vereceğim size. Kendi altyapımızı da bunu kullanıyoruz ve kullanmaya başladık. Bahsettim ya bu bir yolculuk diye. Bulutistan 9 yaşında, birkaç yıldır open source teknolojilerini kullanıyor ama geçen yıl itibariyle bir karar alıyor ve organizasyonel yapısında bir değişikliğe gidiyor. Ben Bulutistan'ın CTO'suyum ama bu pozisyonda bulunan çok değerli arkadaşım, o da salonda zaten. Ayrı bir icra kurulu üyeliği oluşturuluyor. Cloud Platform Engineering'de o birimin tek işi bu. Yani tek işi aslında açık kaynak kodlu uygulamalarla altyapı dönüşüm nasıl dönüştürülebilir? Altyapımızı Infrastructure as Code, kodla nasıl yönetebiliriz? Bu değişimi nasıl gerçekleştirebiliriz ve yönetebiliriz? Ekrem arkadaşım ve ekibi sadece buna odaklanmış vaziyette çalışıyor. Bu da bizi aslında bu sektörü biraz daha farklılaştırmaya ve yarışta geri bırakmamaya çalışan bir hamle. Ürün ve hizmetlerimizi yine bu slaytımızda detaylı olarak görüyorsunuz. Bunlardan çok daha fazlası var. Bulutistan sadece Cloud Service Provider, sadece bulut hizmet sağlayıcısı ama sektöre birçok müşterimizde uçtan uca anahtar teslim hizmetler sunabiliyoruz. Yani biz bir entegratör değiliz. Biz bir telco operatörü değiliz. Onun için ne entegratörleri ne de telco operatörleri rakip olarak görmüyoruz. Hepsi bizim iş ortağımız. Birlikte çalışıyoruz. 400 civarında iş ortağımız var. Bu iş ortaklarımızla beraber uçtan uca çözümler sunmaya gayret ediyoruz. Bazı hizmetleri tabii kendi bünyemizde de konumlandırmaya, adreslemeye gayret ediyoruz. Boğaziçi Üniversitesi'nden bir hocam cumartesi günü paylaşmış bunu. Dikkatimi çekti. Hem Boğaziçi'li olması hem de konuyla alakalı olduğunu düşündüğüm için koydum. Yani çağımız artık biliyorsunuz AI, AI ile yatıyoruz, AI ile kalkıyoruz. Geçen hafta ChatGPT 4o'yu tanıttılar, lansmanını yaptılar. Çok güzel videolar, şen şakrak, kahkahalar atan birisinden bahsediyorlar falan ama tabii iş o kadar basit değil. O çıktığı gün Duolingo galiba, değil mi? Duolingo %30 değer kaybetti. Aslında oyunun kuralları değişiyor. Oyunun kurallarını değiştirdiği en çok etkileyeceği şey de belki bu salonda çalışan kesim diyebiliriz. Çünkü en sağ üstte gördüğünüz gibi, ya biz bunu şeyden alışırız, Magic Quadrant'tan alışırız ama burada en sağ üstte olmak çok da iyi bir şey değil.
Software engineering mesela, yazılım mühendisliğinin işini en fazla etkileyecek gibi duruyor. Yapay zekadaki bu durdurulamaz gelişmeler. Burada tabii paylaşan hocam şey yazmış altına. Evet, bu böyle ama demek ki buna karşı durmayıp bunun içinde mi yer almak gerekiyor? Acaba işlerinin içerisine bunu da dahil etmesi mi gerekiyor insanların diye de bir not düşmüş. Aslında o kısmı alıyorum ben şimdi. Bulutistan'ın yolculuğundan bahsettim size ama yani yolculuk sadece tek başına işte ya biz ne yapıyor? Google, Amazon, Azure şunu yapıyor, biz de onu yapalım. Şey yaparlar, neyse ülkeyi söylemeyeyim. Ar-Ge'nin bir açılımı daha vardır biliyorsunuz. Araştırma, geliştirme derler. Bir de arakla getir derler. Yani öyle bir şey yapmayalım. Gerçekten biz de inovatif bir şeyler mi yapalım? Evet, inovatif bir şeyler yapabilmemiz için de aslında bu ekosistemin içerisinde yer almamız gerekiyor ve bunu gerçekten çok önemsiyoruz. Bununla ilgili attığımız adımlara kısaca değinip ondan sonra da sunumu tamamlayacağım müsaadenizle. Open source teknolojiler firmamız için aslında bir ihtiyaçla başladı. Sonuçta altyapımız büyüdükçe bunun ölçeklenebilirliği, bunun maliyetlendirilmesi, lisanslaması gerçekten ciddi noktalara ulaştı. Az önce belirtmiş olduğum rakamları tabii ben sabahleyin Neil Bey'di galiba sunumunda 100 bin tane VM'den bahsetti. Gerçekten kocaman Deutsche Telekom, T-Systems. Biz o kadar olmadık henüz ama yani herhalde 1-2 yıl içerisinde o seviyeye gelecek hızla büyüyen bir yapıdayız. Bunun yönetimi gerçekten zor. Onun için de açık kaynak kodlu uygulamaları bir şekilde alıp kendi altyapımızı da buna uygun şekilde evirmemiz gerekiyordu. Buradan başladı aslında ihtiyaç. Bu yolculukta devam ederken tabii büyük bir güç de arkamızda birlikte geldi. Böyle bir toplulukla birlikte çalışmaya başladık. İşte Ekrem arkadaşım ve bütün ekibi bu toplulukla işbirliğini inovasyona dönüştüren çözümler üretmeye başladılar. Bunun etkilerini biz yıl içerisinde, özellikle ben hani 14-15 aydır Bulutistan ailesindeyim. Ondan önce de müşterisiydim bu arada, görüyordum ama şimdi içinde olunca biraz daha iyi görebiliyorum. Hem bunu müşterilerimize yansıtacak ürünlerle taçlandırmaya gayret ettik, hem de bazı iş süreçlerimizi değiştirmeye başladık. Buradaki kullanmış olduğumuz lisanslı yazılımlar yerine özellikle altyapımızı open kaynaklı, açık kaynaklarla, kaynaklı uygulamalarla yönetmeye başladıktan sonra gücümüz katlanarak artmaya başladı. Bunun etkilerinden iki tane örneği size göstereceğim. Kullandığımız birçok uygulama var. Yani ben bazılarını ismini telaffuz edemiyorum ama arkadaşlarımız aşağıda standımız da var zaten. Eğer arzu ederseniz şunu nerede kullanıyorsunuz diyebileceğiniz bir şey olursa da mutlaka birlikte konuşmaktan keyif alırız. Zaten buradaki topluluğun amacı paylaşmak değil mi? Paylaşmaktan mutluluk duyarız.
İki tane örnek söyleyeceğim. Bir tanesi Rancher as a Service. Sizlerin her birinin büyük bir kısmının en azından kullandığını düşündüğüm altyapı. Bunu as a service olarak, bir hizmet olarak vermeye başladık. Kubernetes'i zaten daha kolaylaştıran biliyorsunuz. Onun üzerinde bir platform olarak gelen Rancher'ı as a service hizmeti olarak rahatlıkla sunabiliyoruz. Konumlandırılmış vaziyetteyiz. Bununla ilgili dediğim gibi topoloji, detayları hepsini isterseniz aşağıda standımızda üzerinden geçebiliriz. İkincisi de bu daha çok müşterilerimize sunduğumuz ama bizim iç süreçlerimizde de kullandığımız bir şey. İkincisi de faturalama sürecimizin otomasyonu aslında örnek olarak getirmek istedik size. Biz şirket olarak çok hızlı büyüyoruz. Faturalama konusu işte çoğunuz sistemde işlettiğiniz için biliyorsunuz. Envai çeşit, yani Türkiye'ye girmiş olan herhalde her çeşit sistem bizde vardır. Bir şekilde yönetiyoruz onları. Kullanım raporu almak bile meseleyken bunları alıp işleyip faturalara dönüştürmek, müşteri bazında toplamak gerçekten ciddi bir iş, hummalı bir iş. Bunu nasıl yaparız diye aslında kafa yormaya başladık. Daha önce çok daha manuel süreçlerle giderken, her birinin arayüzünden ayrı ayrı yaparken yine sağ olsun CPE ekibimiz, Cloud Platform Engineering ekibimiz aldı bu işi. Biz bunu nasıl yaparız dedi. Birçok uygulamayı, birçok açık kaynak kodu kullandı ki bazılarının isimlerini ben yine şu sağ tarafa koydum. Kullanarak artık verileri tüm o sistemlerden alan, bir PostgreSQL üzerine Timescale database'i konumlandıran ve bunun üzerinde gerekli işlemeleri yapan ve ondan sonra da faturalama süreçleri için diğer uygulamalarla entegre eden bir yapıya kavuşturdu. Bu bizim birçok açığımızı ortadan kaldırdı diyebiliriz. Bizim için çok kıymetli. O yüzden dediğim gibi bunu da ne zaman isterseniz paylaşabiliriz. Sunumum bu kadar. Dediğim gibi tekrar bunu söylemekten kendimi alıkoyamıyorum. Biz sizlerle birlikte Türkiye'nin bir değeri olarak büyümeye devam etmek arzusundayız. Onun için kapımız tüm iştirakçilere, tüm dostlara bu konuda, bu platformda destek vermek isteyen insanlara açık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.